Evet arkadaşlar, şimdi ben Eren'e bunun içini boşaltacağım. İçine bu oyun hamurlarından hazırladığım yuvarlak bonibonları Eren'e şaka yapacağım. Hep birlikte izleyelim. Bakalım Eren ne yapacak? Bana kızacak mı yoksa ağlayacak mı? Bakalım. Eren şu an odada oyun oynuyor. Ben de onlara şu şekilde hazırlıyorum. Bekleyelim bakalım neler olacak. Şöyle ayarladım ben. Birazdan devam edeceğiz. Şimdi bunun içini dökeceğiz. Geri kalanını hazırlayalım. Şu şekilde içine dolduralım. Çok heyecanlandım. Eren ne yapacak acaba? Sessiz konuşuyorum ki anlamasın. Şu şekilde, evet. Şunu da alalım. Tamam. Şimdi gidelim. Bunlar da gerçek olan. İçini boşaltmadım. Bir de Eren'e şu şekilde sürpriz yapacağım. Bunları aldım. Hep birlikte gidelim. Eren gelme. Ben sana ama sürpriz yapıyordum. Gel. Tamam hadi gel. Eren yakaladı beni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana bak ne aldım.
Güzelmiş. Ben hamur oynayacağım.
Bunları. Hayır, o hamur oynama. Bunu açar mısın?
Aa, bu ne?
<laughs> Ne ya? <laughs> Sana şaka yaptım.
Şakacı anne.
Şakacı, evet, şaka yaptım sana. Nasıl?
Güzel bir şakaydı.
Nasıl? Eren, bunlar ne?
Güzel. Hamur.
Hamur mu?
Hı hı.
Beğendin mi şakamı?
Evet.
<laughs> Şakamı beğendin mi şakamı?
Evet.
Peki. Ya bak, sana bir sürü şakalar yaptım.
Hı hı.
Tabii ki de onlar yenilmiyor Eren.
Hı hı.
Tut bakayım bunu, içine dökelim. Tut, getir. Bu gerçek olan, evet. Bir de bu var, bunu da dökelim.
Anne hamurları oynayalım mı?
Getir bak, bunu da dökelim. Evet, tamam, döktük.
Hı hı.
Şimdi bunların renklerini birbirine birleştirelim. Evet, aferin benim bebeğime.
Olur. Bunları şöyle karıştırayım mı?
Ne o?
Hamur Galatasaray rengi yapayım.
Hayır, birleştirme, yok. Hayır. Hepsinin rengini birbirine eşitleyelim anne.
Mesela bunu.
Sana bak ne aldım.
Ben ilk önce bunu açacağım.
Aha. Onu mu açacaksın?
Açalım.
Ama ben sana sürpriz yapacaktım. Sen benim bütün sürprizlerimi bozdun ama.
Olsun, ne yapıyor diye bakayım dedim. Ondan sonra yakalandım.
Aa. Ama sen oyun bozanlık yaptın bana.
Hayır. Bir şey olmaz.
Ne var içinde bakalım. Getir.
Aa, araba çıktı herhalde. Çünkü tekerlek var. Ve herhalde araba.
Bakayım. Şunları şöyle toplayalım. Evet.
Bakayım bir. Bu neymiş? Aa. Bir tane araba çıktı. Neyse sonra yaparız değil mi anne?
Evet, yaparız onu da. Bakayım arabaya bir bakabilir miyim?
Al bak anne. Ben de o sırada çikolatasını yiyeyim.
Yedin mi bütün çikolataları hemen sen?
Evet.
Aa. Ne kadar hızlı yedin ama sen onları.
Görmesinler diye.
Aa, <laughs> görmesinler diye mi?
Hı.
Spiderman bitirdi. Örümcek adam.
Bitirir Spiderman en hızlı kahraman.
Aa.
Hı. O yüzden.
Bitti mi?
Evet.
Ben şakamı da yaptım sana. Sırada bakalım neler var.
Evet. Sırada neler olsun?
Neler olsun?
Neler olsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Örümcek Spiderman, örümcek adam var ya. Onu getirir misin salonda yerde? İkiniz de aynısınız. Yerde salonda. Evet.
Bu benim ikizim.
Evet. Bir çevir bana bakayım az. Bir bakayım ona. Tamam.
İkizim yapsın.
Yatsın mı? Sen de yat.
Yo.
Bunu açmadım.
Onu da açalım hemen.
Bunu açmadım.
Açalım.
Açalım.
İçinde güzel şeyler var. Hiç bilmezsin anne sen.
Aa.
Evet, yeni bir tane bu. Yeni.
Bakayım, ben de bakayım o ne?
Yeni bu.
Bu dondurma mı? Çikolata mı?
Bak. İçinden kutu çıktı.
Aa. Aa, ben böyle bilmiyordum bunu.
Oyuncaklı.
Burası çikolata, tamam. Vay, ben onu daha yeni gördüm.
Evet. Bak oyuncak çıkıyor bundan.
Ne çıktı bakabilir miyim?
Kaykay.
Kaykay mı?
Evet.
Böyle bir kaykay çıkmış.
Az önceki Kinder Joy'dan da araba çıktı.
Araba.
Onu birleştireceğim.
Yapamadık. Yapamadık yani, değil mi anne?
Evet.
Kaykay çıktı.
Aa, bakayım. Kay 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 kay. Aa, mini bir kaykay çıkmış. Bakalım şöyle. Aa, dön dön dön.
Anne hamurlar oynamaya başlayalım mı?
Başla. Sen oynamak istiyor musun?
Evet.
Tamam.
İlk önce kaplar getireyim.
Oynayalım. Kapları getir. Burada burada. Gel gel. Bak ünitede. Gel.
Kalıplarımız. Anne aşağıda bir tane elmas popetim var benim.
Tamam. Şunları şöyle alalım mı?
Hı hı.
Alalım oğluşum.
Ben ilk önce ne yapsam? Çiçek yapayım. Hangi renk istersin anne?
Çiçeği mi?
Hı hı.
Pembe olur.
Pembe yok burada.
Kırmızı olur.
Ben kırmızı yapacağım.
Sarı da olur.
Ya da yeşil olur.
Yeşil. Mavi de olur. Hepsi de olur. Senin yaptığın her şeyi ben çok severim.
Ben istediğim renk yapacağım diye mavi değil de yeşil yapacağım. Çiçeğimiz tamamdır.
Bakabilir miyim? Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş Eren.
Gerçekten de. Başka? Hepsini de bakalım diye dağıtıyorum. Hop.
Şu şekilde. Aa, bak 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 balık da var.
Hayır, bu köpek balığı.
Şu ne? Şu araba.
Araba. Araba.
Şöyle yeşil bir arabam olsun benim. Bakayım.
Bu ezik.
Bakayım. Olsun, güzel oldu. Ben beğendim.
Evet. Bir tane de kargo kutusu yapalım.
Şu şekilde.
Karga kutusu, kargo.
Şu kırmızıdan yap, sarıdan yap. Benim elimdeki hamurumu neden alıyorsun? Aa, şöyle. Eren'e yardım ediyorum ben.
Evet. Anne, anahtar nasıl yaparız bizim arabaya?
Onu bilmiyorum.
Yani benim sedanıma.
Sedanıma.
Sedan.
Sedan, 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 sedan. Tamam.
Evet.
Şimdi bak şöyle bir.
Ben
Yapıştı. Bu ne? Bu olmadı.
Ben kutu yaptım anne bak.
Ya bu olmadı.
Anne ben sana güzelini yaparım.
Eren bu olmadı.
Sarı yaptın ya, o yüzden oldu.
Evet olmadı.
Elim kaldı. Heh, tamam. Ver anne. Başka renkte yapacaksın onu.
Şu ne? Kuş.
Balık. Balık.
Şu ne? Bu da olmaz. Aa, kelebek istiyorum ben. Kelebek olsun.
Ben yapayım.
Tamam yap.
E nasıl çıkacak bu?
Bakalım ver.
Çıktı.
Ver bana. <laughs> Ver ver bana ver. Ama bu olmadı. Bu da olmadı ya.
Evet anne, yapmayı beceremiyoruz. Bana.
Bunlar olmadı. Biz neden yapamadık acaba? Neden yapamadık biz oğlum?
Evet. Bilmem. Ben örümcek yapacağım.
Tamam, biz çalışmalarımıza devam edelim. Rengarenk şeyler yapalım. Şöyle şekiller var.
Hı.
Oyunlar, oyun hamurları. Şunları birleştiriyorum. Sen tekrar yaparsın, tamam mı oğluşum?
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.